Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. 17 Ekim 2025 günlerden Cuma, hayırlı cumalar diliyorum. Arkadaşlar Mamak Harman Mahallesi'ndeyiz. Eski Demirdöküm Aden kombimiz vardı. Onu sökerek onun yerine 5 yıl garantili Baymak Lunatec kombimizin montajını yaptık. Kombimiz Özdemir abimize hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkürler.
Özdemir abicim, söylemek istediğin bir şey var mı? Geldik. Seninle internet aracılığıyla tanıştık. Videolarımızı izlemiş daha önce abim.
Evet, doğrudur. İnternette izlediğim gibi her şeyi tam zamanda geldiniz ve temiz bir şekilde bıraktınız. O yüzden de ayrıca teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim abiciğim. Kombi gerçekten güzel. Baymak Duotec ya da Lunatec'i tavsiye ettim. Kendisi de daha önce araştırmış. Lunatec yeni model 5 yıl garanti olduğu için bu olsun dedi. Biz de bunun montajını yaptık. Alt bağlantılarını komple değiştirdik. Gaz fleximizi yeni taktık. Yoğuşma giderine havalı koyarak şöyle balkonumuz kapalı. Balkon giderine verdik. Hemen şöyle arkadaşlar 1,5 metre ilave bacamız var. Tavan askıyla bağlayıp güzel bir şekilde alçılarımızı da yaptık. Burası dediğim gibi Harman Mahallesi. Şöyle buradan görünen yerler var mı? Karşı taraflar Hüseyin Gazi Tepesi arkadaşlar. Orayı bir şöyle göstereyim. Şurası Hüseyin Gazi. Şuralar Hüseyin Gazi. Buradan bu taraflar görünüyor. Yani yeşil alan gerçekten güzel orman. Arkadaşlar burası da şu ön taraflar askeri herhalde değil mi?
Evet.
Şuralarda orman olan, yeşil olan yerler askeri arkadaşlar. Gerçekten yeşillik çok güzel. Karşı taraflarda dediğim gibi Ferdun Çelik, Hüseyin Gazi o taraflar. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi kesinlikle bizim işimiz arkadaşlar. Bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Her marka model kombi satışımız vardır. Siz ne isterseniz onun fiyatını veririz, onu takarız arkadaşlar. Projemizi gönderdik. Menfezlerimiz var. Hiçbir eksiğimiz yok. Gaz kaçak testi yapıyoruz. Sonra bir hafta içinde Başkent Gaz geliyor, onaylıyor. Sonra Baymak'ın servisini gönderiyoruz. Veya siz de arayabilirsiniz. 444 0235. Yani Baymak servise geliyor, garantisini başla diyor. Tekrardan Özdemir abimize şöyle hayırlı olsun, yakışıklılığını da çekelim.
Teşekkürler.
Herkese iyi günler diliyorum. Buradan sonra ikinci montajımız var. Çankaya Cevizlidere Mahallesi arkadaşlar. Balgat tarafı. Oraya da Duotec takacağız. Oradaki montajımızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, dostça kalın.